Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bayram Öğretmen. Bu videoda sizlere hareketin ikinci bölümünü anlatacağız. Yani bu videonun konusu arkadaşlar düzgün doğrusal hareket. Şimdi düzgün doğrusal harekette kastettiğimiz bazı şeyler var. Mesela doğrusal dediğimiz zaman hareketimizin belli bir doğrultu üzerinde gerçekleştiğini söylüyoruz. Yani bu trenin yaptığı hareket arkadaşlar doğrusal bir hareket. Düzgünle kastımız da şu: hareketimizin birim zamanlarda yaptığı yer değiştirmeler hiç değişmiyor. Hep sabit kalıyor. O yüzden düzgün doğrusal hareketin bir diğer adı da sabit hızlı hareket olarak karşımıza çıkıyor. Bu hareketi biraz daha açarak inceleyeceğiz. Bunun için şu şekilde bir araba alacağım ve bu arabanın zamana göre konum grafiğini çizerek yaptığı hareketi daha iyi anlamaya çalışacağız. Şimdi bu aracın biz hareketine sıfır noktasından başladığını söylüyoruz. Yani zaman tutmaya başladığımız anda bu araç sıfırda yer alıyor. Ve bu aracın konumunu arkadaşlar sıfır noktasına göre belirleyeceğiz. Yani buradaki sıfır noktasını biz referans noktası olarak kabul edeceğiz. Şimdi aracın bir saniyede beş metreye yol aldığını düşünelim. O halde saatimiz birinci saniyeyi gösterdiğinde biz sıfırdan beş metre uzaktayız. Yani referans noktasına olan uzaklığımız beş metre oluyor. Ki biz bunun konum olduğunu biliyoruz. Ardından ikinci saniyede aracın gene beş metre aldığını görüyorum. Ve referans noktasına olan şu anki uzaklığımız on metre. O halde ikinci saniyedeki konumumuz arkadaşlar on metre olarak karşımıza çıkıyor. Ve böylece konum zaman grafiğinde değerlerimizi işaretleyerek hareketin konum zaman grafiğini çıkarabiliyoruz. Devam edelim. Üçüncü saniyede bir beş metre daha alacak ve konumu on beş metre olacak. üçte on beşteyiz. dörtte bir beş metre daha alındı. Konumumuz artık yirmi metre. beşinci saniyede yirmi beş metre. altıncı saniyede otuz, yedinci saniyede otuz beş. Devam edersek sekizde kırk, dokuzda kırk beş. Bu şekilde araç hareketine devam edecek. Bu noktada aracın birim zamanlarda yaptığı yer değiştirmeler hep aynı kalıyor. İşte bu olaya biz düzgün doğrusal hareket, yani sabit hızlı hareket diyoruz. Ve bu grafikte aracın konum değerlerini birbirleriyle birleştirirsek karşımıza çıkan grafik bu aracın konum zaman grafiği oluyor. Bu grafikten istersek aracın hız değerlerini çıkarabiliyoruz. Öncelikle bunu istersek trigonometri kullanarak yapabiliyoruz. Burada anlatacağım şeyler T Y T öğrencileri için. dokuzuncu sınıf öğrencileri şu an anlatacağım şeylerden mesul değiller. Onların mesul olacağı kısım arkadaşlar şu sahneden itibaren başlıyor. Bu grafik üzerinde şu şekilde bir üçgen çıkarıyorsunuz. Ve bu üçgende buradaki açının eğimi, yani tanjant alfa değeri bize arkadaşlar hız değerini veriyor. Üçgenin kenar uzunluklarına bakarsak şu kenar otuz ile on arasında, yani bu aralık arkadaşlar yirmi metrelik bir aralık. Ve açıya temas eden kenarda gördüğünüz gibi altı ile iki arasında, o da dört saniyelik bir aralık teşkil ediyor.
Açıya göre karşı kenarı yani yirmi metreyi komşu kenara yani dört saniyeye böldüğümüzde bulacağımız şey arkadaşlar bizim aracımızın hızıdır. Ve bu üçgeni hangi aralıkta çizerseniz çizin gene beş metre bölü saniyeyi bulursunuz. Ancak dediğimiz gibi dokuzuncu sınıf öğrencileri henüz trigonometri görmediler. Bu yüzden onlar için şu şekilde bir ifade çıkaracağız. Hızımızın büyüklüğünü biz yer değiştirmeyi zamana bölerek buluyorduk. Ve yer değiştirme dediğimiz şey ilk konumla son konum arasındaki farktı. E bu zaten konum zaman grafiği. Yani seçtiğimiz iki saniye için buradan konum değerlerini çıkarabiliyoruz. İstediğiniz herhangi iki saniye seçebilirsiniz. Biz iki ile beşi seçelim. beşinci ve ikinci saniye için yapmaya başlayalım. Seçtiğimiz son saniye beşinci saniye, ilk saniyemiz iki. O halde arkadaşlar bizim seçtiğimiz aralık üç saniyelik bir aralık. Şimdi araç beşinci saniyede yirmi beş metrede. İkinci saniyede de on metrede. Gördüğünüz gibi yer değiştirmeyi bulmak için son konumdan ilk konumu çıkarmamız gerekiyor. İşlemi tamamladığımızda on beş bölü üçten beş metre bölü saniye buluyoruz aracımızın hız değerini. Yani dokuzuncu sınıf öğrencileri de bu ifadeyi kullanarak rahatlıkla hız değerlerimizi çıkarabiliyorlar. Ve şunu söylemeliyim, hangi iki saniyeyi seçerseniz seçin hız değerimizi gene beş olarak bulacağız. Çünkü arkadaşlar bizim hareketimiz sabit hızlı bir hareket. Yani aracımızın hızı birinci saniyede de ikide de üçte de dörtte de her an içinde beş metre bölü saniye olarak kalacak. Dediğim gibi bu hareket arkadaşlar sabit hızlı hareket. Bu noktada istersek hız zaman grafiklerinden de bir şeyler çıkarabiliyoruz. Elimizdeki grafikte dikey eksen bize hız değerlerini veriyor. Yatay eksende zaman değerlerini veriyor. O halde bu dikdörtgenin kısa kenarı hız, uzun kenarı zaman. Yani bu dikdörtgenin alanı hız çarpı zaman olacak. Peki hız çarpı zaman nedir derseniz onu da şu şekilde göstereyim. Hız ifademiz yer değiştirme bölü zamandı. Burada yer değiştirmeyi çekersek yani delta t'yi karşıya atarsak yer değiştirmemiz hız çarpı zaman oluyor. O halde arkadaşlar hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verir. Yani hız zaman grafiğinin eğimini aldığımızda konum değerlerini buluyoruz ve böylece konum zaman grafiğini de çizebiliyoruz. Az önce söylemiştik, konum zaman grafiğinin eğimini aldığımızda da o bize hız değerlerini veriyordu. Böylece arkadaşlar hız zaman grafiğini de çizebiliyorduk. Yani bu grafikler arasında geçiş yaparken V T'den X T'ye alanla X T'den V T'ye eğimle geçiyoruz. Eğim dediğimiz şey de tanjant alfa. Anlatım anlaşıldıysa bununla alakalı bir sorum var. Bu soru arkadaşlar T Y T'de çıkmış sorunun bir benzeri. Bir hareketlinin zamana göre aldığı yol yandaki tabloda verilmiştir. Buna göre hareketlinin konum zaman ve hız zaman grafiklerini çiziniz diye sormuşuz. Şimdi grafiğe baktığımda arkadaşlar aracın hangi saniyede kaçıncı metrede olduğunu veriyor bize. Sıfırıncı saniyede araç sıfırdaymış. Konumumuz bu. Birinci saniyede konumumuz arkadaşlar altı metre.
İkinci saniyede on iki metredeymişiz. Üçüncü saniyede on sekiz metrede ve dördüncü saniyede yirmi dört metreye ulaşmışız. Bu noktaları birleştirdiğimizde arkadaşlar karşımıza aracın konum zaman grafiği çıkmış oluyor. Böylece konum zaman grafiğini tamamlamış oluyoruz. Gelelim hız zaman grafiğine. Hız zaman grafiğini bulabilmemiz için arkadaşlar bize belli bir hız değeri lazım. Ve araç arkadaşlar birinci saniyede toplamda bir altı metre yol almış. İkinci saniyede toplamda bir altı metre yol almış. Üçüncü saniyede on sekiz on iki arası gene bir altı metre yol almış. Dördüncü saniyede on sekizden yirmi dörde gelmiş. Gene bir altı metre yol almış. Her saniyede altı metre kadar yer değiştirmiş. Yani birim zamandaki yer değiştirmeleri altı. Ki biz bunun arkadaşlar hız olduğunu söylemiştik. Yani aracımın hızı sabit şekilde altı metre bölü saniye olarak kalmış. Bu değeri arkadaşlar bir de grafikten bulmayı göstereyim. Aracımız dört saniye boyunca yol almış. Ve bu sırada arkadaşlar sıfırdan yirmi dördüncü metreye ulaşmışız. dördüncü saniyede yirmi dördüncü metredeyiz. sıfırıncı saniyede sıfırdayız. Formülü bu şekilde hızı bulabilirsiniz. Veya hiç uğraşmadan bu grafiğin oluşturduğu üçgende dik kenarı yirmi dört metre kendisi. Yatay kenara yani dörde böleceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar altı metre bölü saniye bulacaksınız aracımızın hızını. Ve bunu da hız zaman grafiğine işleyeceğim. Aracımızın hızı hiç değişmiyor. Bütün zaman aralığında altı olarak sabit kalıyor. Sabit kaldığı grafiği de bu şekilde göstereceğiz arkadaşlar. Bu soru bu kadar. Anlaşıldıysa konuyla alakalı diğer sorum gelsin. Şekildeki araç A noktasından sekiz saniyede B noktasına, B noktasından da dört saniyede C noktasına ulaşıyor. Buna göre aracın konum zaman ve hız zaman grafiklerini çiziniz. Şimdi arkadaşlar şekle baktığımızda A aracı sıfıra göre on metre konumundan harekete başlamış ve kırk metre yol alarak elli metreye sekiz saniyede ulaşmış. Ardından da yirmi metre geri dönerek dört saniyede otuz metre konumuna gelmiş. Bu noktada konum zaman grafiğini aracın hareket ettiği süreleri yani zamanları işleyerek başlayacağız. Hareketin ilk kısmı yani A'dan B'ye olan hareket sekiz saniye sürmüş. Yani sıfır ile sekiz arasında gerçekleşmiş. Ardından B'den C'ye geri dönerken dört saniye yol almış. sekiz saniyenin üstünde bir dört saniye daha geçerse ulaşacağımız zaman arkadaşlar on ikinci saniye olacak. Yani hareket on ikinci saniyede tamamlanmış. Şimdi hareketin gerçekleştiği aralık sıfır metre ile elli metre aralığı. sıfırı burası olarak alırsak on, yirmi, otuz, kırk, elli. Konum değerlerini de grafiğin konum kısmında işledik. Şimdi araç harekete on metreden başlıyor. Yani sıfırıncı saniyede on metredeyiz. O yüzden çizmeye buradan başlayacağız. sekiz saniye sonra kırk metre yol alarak elli metreye ulaşıyor. Yani sekizinci saniyede elli metredeyiz. Şu şekilde ondan başlayıp elliye doğru bir çizgi çekiyoruz. Bu çizgi bu aralığın hareket grafiği oldu. Ardından geriye dönmüşüz ve yirmi metre yol alarak dördüncü saniyede otuz metreye ulaşmışız. Buradan şu şekilde otuz metreye geri dönmüşüz. Ve bu şekilde hareketin konum zaman grafiğini çizmiş oluyoruz. A şıkkı bu kadar arkadaşlar. Geliyoruz B şıkkına. Hız zaman grafiği isteniyor. O yüzden bu grafikten hız değerlerimizi çıkarmamız gerekiyor ki hareketin hangi hızlarda gerçekleştiğini bilelim. T Y T hazırlanan öğrenciler burada ilk aralıktaki hızımızın kırkı sekize bölerek bulunacağını biliyorlar. Yani değerimizin beş olduğunu biliyorlar. Ancak dokuzuncu sınıf için buradaki hızımıza V bir diyelim. Buradakine V iki ve bunu formülleriyle bulmaya çalışalım. Birinci aralık arkadaşlar sıfır ile sekizinci saniyeler arasında gerçekleşiyor. sıfırıncı saniyede ondayız. sekizinci saniyede ellideyiz. Bu aralıkta gördüğünüz gibi kırk metre yol almışız ve sekiz saniyede almışız bunu. Bu yüzden arkadaşlar bu aralıkta hızımız beş metre bölü saniye olarak karşımıza çıkıyor. İkinci aralıkta da V iki hızıyla hareket etmişiz. İfademiz bu şekildeydi. Hareketlinin arkadaşlar son konumu otuz metre. Eksi harekete başladığımız konum elli metre bölü hareket arkadaşlar sekiz ile on ikinci saniyeler arasında gerçekleşiyor. Son saniyemiz on iki, ilk saniyemiz sekiz. Yani burada arkadaşlar eksi yirmi metre yol almışız dört saniyede. İşlemi tamamlarsak hızımız buradan eksi beş metre bölü saniye çıkıyor. Bu noktada arkadaşlar hızların artı ve eksi olması toplama çıkarma işlemini kastetmiyor. Burada biz artının sağa doğru, eksinin ise sola doğru bir hareket olduğunu biliyoruz. Ve ilk aralıkta sağa doğru beş metre bölü saniye hızla gitmişiz. İkinci aralıkta sola doğru. Buradaki eksi aracımızın sola doğru gittiğini gösteriyor. O halde aracın hız zaman grafiğinde çizmeye başlayabiliriz. Düşey değerler bize hız değerlerini verirken yatay değerler zaman değerlerimizi verecek. Hareketimiz hem sağa hem de sola doğru gerçekleştiği için grafiğin artı kısmını da eksi kısmını da kullanacağız. Zaman değerlerimizi işleyerek işleme başlıyoruz. İlk sekiz saniyelik aralıkta hızımız artı beş. Şekilde gördüğünüz gibi. sekiz ile on ikinci saniyeler aralığında da hareketimizin hızı eksi beş metre bölü saniye, yani sola doğru. Bunu da bu şekilde çizerek gösteriyoruz ve bu şekilde arkadaşlar hız zaman grafiğini çizmiş oluyoruz. Soru tamamsa sıradaki soruma geçiyorum. Grafiği görüyorsunuz. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın konum zaman grafiği şekilde verilmiştir. Aracın sıfır beş saniyeleri arasındaki hızı V birmiş, beş on beş saniyeleri arasındaki hızı ise V ikiymiş. Buna göre V bir bölü V iki oranını ve aracın ortalama hızını bulunuz diye sormuşum. Öncelikle A şıkkını yapacağız ve bunun için öncelikle V biri bulacağım. Burada grafiği görüyorsunuz. Bu grafiğin arkadaşlar dik kenarını yatay kenarına bölerek hızı rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Araç arkadaşlar yüz elli metre yol almış beş saniyede. O zaman arkadaşlar bu aralıkta aracın hızı otuz metre bölü saniye çıkacak. Geliyoruz V ikiye. Burada da gene dik kenarı yatay kenara böleceğiz. Araç arkadaşlar geriye dönmüş. Yani ilk aralıktakinden ters yönde hareket ediyor. O yüzden formülle işlem yaptığınızda cevabınız eksi çıkacak. Yapalım isterseniz ama on beş ve beşinci saniyeler arasında gerçekleşiyor bu olay.
Sondan ilki çıkarıyorum. on beşinci saniyede yüz metredeyim. beşinci saniyede yüz elli metredeyim. Ve eksi yönde elli metre yol almışız on saniyede. Buradan arkadaşlar aracımızın hızı eksi beş metre bölü saniye olacak. Eksi burada aracın sola doğru hareket ettiğini söylüyor. O yüzden V bir bölü V iki oranı buradan arkadaşlar otuz bölü eksi beşten eksi altı olarak karşımıza çıkacak. Bu arada hızları değil de hızların büyüklükleri demiş olsaydı o durumda arkadaşlar hareketin yönü bizi alakadar etmeyecekti. Yani buradaki eksiyle gerek kalmayacaktı. Cevabımız da altı çıkacaktı. Yani sorularda hızı mı yoksa hızın büyüklüğü mü isteniyor ona bakın. Eğer hızları oranlamanızı isterse yönlerine dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden sağ veya sol olması bizim için önemli. Ancak büyüklük istenirse araçların yönleri benim için önemli değil. Geliyorum B şıkkına. Aracın ortalama hızını bulmamız istenmiş. Buna ben bir de ortalama sürati ekleyeceğim. Şimdi ortalama hızı bulurken toplamda aldığı yer değiştirmeyi toplam zamana böleceğiz. Araç sıfırıncı saniyede sıfırdaydı. on beşinci saniyede yüz metreye ulaşmış. Yani toplamda on beş saniyede yüz metre kadar bir yer değiştirmiş. O yüzden ortalama hızımız yüz bölü on beş. Ortalama süratine geldiğimizde toplam alınan yol toplam zamana bölünecek. Araç başlangıçta bir yüz elli metre yol almış ilk beş saniyede. Ardından geriye dönmüş ve bir elli metre daha almış. Şimdi alınan yol bulunurken yönler beni alakadar etmiyordu. O yüzden bu elli metreyi gene topluyorum. Ve bunu da toplamda on beş saniyede almış. Yani ortalama süratimiz de buradan iki yüz bölü on beş olarak karşıma çıkacak. Sadeleştirmelerini de yapalım isterseniz. yirmi bölü üç çıkacak ortalama hızımız. kırk bölü üç çıkacak ortalama süratimiz. Böylece soruyu tamamlamış oluyoruz. Anlaşıldıysa arkadaşlar diğer grafik sorusuyla anlatıma devam ediyoruz. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın yer değiştirmesini hesaplayınız. Arkadaşlar bizden grafik istenmemiş, sadece aracın yer değiştirmesini bulmamız isteniyor ve biz V T grafiğinde yer değiştirmeyi grafiğin altında kalan alanı bularak çıkarıyorduk. Çünkü grafiğin alanı hız çarpı zamandı. O da zaten bize yer değiştirmeyi veriyordu. O yüzden grafiklerimizin alanlarını bularak işleme başlayalım. İlk aralıkta grafiğimizin uzun kenarı altı, kısa kenarı iki. O yüzden bu aralığın arkadaşlar on iki metre olduğunu söyleyebiliriz. Yani iki saniyede on iki metrelik bir yer değiştirme görüyoruz. iki ile dördüncü saniyeler arasına baktığımızda burada hızımız sıfır, yani aracımız duruyor ve yer değiştirmiyor. Burada yer değiştirmemiz sıfır. dört ile altıncı saniyeye geldiğimizde hız değerimiz bu aralıkta eksi üç metre bölü saniye olarak verilmiş ve bu aralık arkadaşlar dört ile altıncı saniye arasında iki saniye sürmüş. O yüzden burada eksi üç ile ikiyi çarparak eksi altı metre bölü saniye bulacağız. Yani sola doğru bir altı metre yer değiştirilmiş. Burada sık yapılan hata şu arkadaşlar. Eksi üçü görüyorsunuz. Eksi üçü gördükten sonra altı ile çarpanlar çıkıyor. Halbuki biz burada hız değerini altı ile çarparsak Bu grafiğin şöyle olduğunu kastetmiş oluruz. Ancak elimizdeki grafik sıfır ile altı saniyesinde değil dört ile altıncı saniyeler aralığında. O yüzden iki saniyelik bir süreç gerçekleşmiş ve bu nedenle eksi üç ile ikiyi çarptık. Son aralığa geldiğimizde sekiz ile altıncı saniyeler arasında hızımız dört olarak verilmiş. Yani grafiğin bu kenarı dört metre bölü saniye oluyor ve altı ile sekiz arası iki saniye sürüyor. O yüzden arkadaşlar dört ile ikiyi çarparak buradaki yer değiştirmeyi sekiz metre olarak buluyoruz. Ve bizden yer değiştirmeyi bulmamız istenmişti. Başlangıçta aracımız arkadaşlar bir on iki metre yer değiştirmiş. İkinci aralıkta bir yer değiştirme yok ama gene de yazalım. dört ile altı arasında eksi altı metre yer değiştirilmiş ve sola doğru bir yer değiştirme bu. Son aralıkta da bir sekiz metre yer değiştirmişiz sağa doğru. İşlemi tamamladığımızda arkadaşlar aracın bu süreç içinde on dört metre yer değiştirdiğini görüyoruz. Bu soruda anlaşıldıysa arkadaşlar hareketin son özelliğinden bahsedeceğiz. Yani ivmeden. İvmenin genel tanımı da şu: birim zamandaki hız değişimidir. Bunu biraz daha açacak olursak biz günlük hayatta hareket ederken hızımızı sürekli değiştirdiğimizi söyledik. Yani sabit bir hızla hareket etmediğimizi biliyoruz. Ve bu hız değişimini anlatabilmek için de biz ivme kavramını oluşturmuşuz. Bunu şöyle bir örnekle daha da açayım. Bir arabanın temel özelliklerinden bahsederken sıfırdan yüz metre bölü saniye hıza kaç saniyede çıktığını söylendiğini görmüşsünüzdür. Diyelim ki bu araç sıfırdan yüz metre bölü saniye hızını beş saniyede çıkarıyor olsun. Burada arkadaşlar aracın bir saniyedeki hız değişimi yirmi metre bölü saniye olur. İşte bu değer, yani yirmi metre bölü saniye bu aracın maksimum ivmesinin değeridir. Yani biz hız değişiminin büyüklüğünü ivme kavramını kullanarak anlatabiliyoruz. Ve bu hız değişimini matematiksel olarak gösterebilmek için hız değişimini zamana bölüyoruz. Ve bu bize ivmenin değerini veriyor. Bu noktada hız vektörel bir büyüklük olduğu için arkadaşlar ivme de vektörel bir büyüklük. O yüzden ivmeyi gösterirken başına bir ok koyuyoruz. Çünkü dediğimiz gibi ivme de vektörel bir büyüklüktür. İvmeyi de A ile kısaltarak gösterdiğimizi anlamışsınızdır. Ve bunun değerini bulurken de yapmamız gereken tek şey hız değişimimizi, yani son hızımızla ilk hızımız arasındaki farkı bu değişimin gerçekleşme süresini bölmek. Bunu yaptığımızda ivme değerini de bulmuş oluyoruz. Şimdi bununla alakalı birkaç tane soru çözelim. İlk sorumuz şöyle. Doğrusal bir yolda hareket eden araç hızını yirmi metre bölü saniyeden yüz on metre bölü saniye on beş saniyede çıkarıyormuş. Bu aracın ivmesini hesaplayınız diye sormuş. Şimdi ivme ifadesi bu şekilde verilmişti. Aracımızın son hızı yüz on metre bölü saniye ve harekete başladığında hızımız yirmi metre bölü saniye ve bu hız değişimi arkadaşlar on beş saniyede gerçekleşmiş. Paydaki değerlerimiz arkadaşlar aslında bizim hız değişimimiz oluyor ve aracımızın hızının doksan metre bölü saniye arttığını görüyoruz. Ve bu doksan metre bölü saniye artış on beş saniyede gerçekleşiyor. İşlemi tamamladığımızda altı metre bölü saniye kare buluyoruz ivmenin büyüklüğünü. Bu arada ivmenin standart birim sistemindeki değeri de metre bölü saniye kare. Burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İvme vektörel bir büyüklüktü ve artı çıktı. Yani ivmemiz sağa doğru. Hızımız da artı yirmi idi. Yani hızımız da sağa doğru. Burada anlaşılmasını istediğim şey şu. Bizim hız değerimiz arkadaşlar her saniyede sağa doğru altı artıyor. yirmiden başlıyoruz. bir saniye sonra hız değerimiz yirmi altı olacak. iki saniye sonra otuz iki, üç saniye sonra otuz sekiz, sonraki saniye kırk dört. Bu şekilde altışar altışar arttırarak on beş defa ekliyoruz. Yani altı kere on beşten ilk hızımızın üzerine doksan ekliyoruz. Böylece hızımızı yirmiden yüz ona çıkarabiliyoruz. Mantık bu. Yani özetle söylememiz gerekirse hızımız ve ivme vektörümüz ikisi de aynı yönlüyse aracımız hızlanıyor. Ancak burada hız ve ivmenin artı olmasıyla alakalı bir durum değil bu olay. Yani hızımız sola doğru olsaydı, ivmemiz de sola doğru olsaydı bu durumda arkadaşlar gene bir hızlanma görürdük. Özetle hızlanma için tek şartımız hız ve ivme vektörlerinin aynı yönde olması. Anlaşıldıysa ikinci soruma geçeyim. Otoyolda yetmiş beş metre bölü saniye sabit hızla hareket eden bir araç aniden frene basıp beş saniyede duruyor. Bu aracın ivmesini hesaplayınız. İlk hızımızın artı olduğunu görüyorsunuz. Yani araç sağa doğru hareket ediyor. İvme ifademiz bu şekildeydi. Araç frene basıp son anda durduğu için son hızımız arkadaşlar sıfır. İlk hızımızın da yetmiş beş olduğunu biliyoruz. Hareketimiz de beş saniye sürüyormuş. Bu değerleri ifadede yerine yazarsak ifademiz şekildeki gibi olur. Eksi yetmiş beşi beşe böldüğümüzde eksi on beş buluruz ivmemizin büyüklüğünü. Eksi olması ivmenin sola doğru olduğunu gösteriyor ve aracımızın ilk hızı sağa doğru. Yani başlangıçta hız değerimiz sağa doğru yetmiş beşti. İvme değerimiz de gördüğünüz gibi sola doğru eksi on beş çıktı. Bu noktada hız ve ivme değerlerimiz zıt yönlü oluştuğu için aracımızın hızının azaldığını ve sonuçta durduğunu görüyoruz. Bu da nasıl gerçekleşmiştir diye sorarsanız ilk saniyemizde hızdan ivmeyi çıkarıyoruz ve hızımız bir saniye sonunda altmışa düşüyor. Ardından bir daha çıkarıyoruz. İkinci saniyede hızımız kırk beşe düşüyor. Üçüncü saniyede bir daha çıkarıyoruz. Hızımız otuza düşüyor. Dördüncü saniyede bir daha çıkarıyoruz. Hızımız on beşe düşüyor. Beşinci saniyede on beşi çıkardığım zaman da arkadaşlar hız değerimin sıfır olduğunu görüyorum. Yani aracım arkadaşlar on beşer on beşer yavaşlayarak beş saniyede durmuş. İvmenin temel mantığı bu şekilde. Bu noktadan sonra ivme grafikleri nasıl çizeceğiz ve bu bize neler verecek onu anlatayım. Bu grafiğin dikey değerleri bize ivme değerlerini verecek. Yatay değerleri zaman değerlerini verecek ve bu dikdörtgenin alanının biz A çarpı T olduğunu söyleyeceğiz. A çarpı T bize ne verir dersek arkadaşlar bunu da şuradan çıkaralım. Buradaki delta T'yi karşıya atarsak son durumda arkadaşlar hız değişimiz A çarpı delta T olur. Yani bu grafiğin eğimi arkadaşlar bizlere hız değişimini verecek. Bunu isterseniz soru üzerinden anlatayım.
Doğrusal bir yolda on metre bölü saniye sabit hızla giden bir sürücü birden gaza basıp on iki saniye boyunca hızlanıyormuş. Aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre bu aracın on ikinci saniyedeki hızını bulunuz ve aracın hız zaman grafiğini çiziniz diye sormuşum. Şimdi arkadaşlar ivme zaman grafiğinde altta kalan alan beş çarpı on ikiden hız değişimimizin altmış metre bölü saniye olduğunu söyleyecek. Sağa doğru gerçekleşmiş bu hız değişimi ve biz de sağa doğru hareket ediyorduk. O yüzden son hızımızı bulmak istiyorsak on metre bölü saniyenin üzerine bu altmış metre bölü saniyeyi eklememiz gerekir. Ve bu durumda son hızımız arkadaşlar sağa doğru yetmiş metre bölü saniye olarak karşımıza çıkar. Aracın hız zaman grafiğini çizmemiz istenmiş. Onu da çizelim hemen. V T grafiğinde önce hareketimiz on iki saniye sürdüğü için on ikinci saniyeyi buraya işliyoruz. Harekete biz onuncu saniyeden başlamışız. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. Buraya geleceğiz. Yani on ikinci saniyede hızımız yetmiş metre bölü saniye olacak. on metre bölü saniyeden yetmişe çizdiğimiz şu çizgide arkadaşlar bize aracın hız zaman grafiğini göstermiş olacak. B şıkkında bu şekilde tamamlamış olduk. Anlaşıldıysa bununla benzer ancak bir tık daha karışık bir sorun var. Durgun halden harekete başlayan bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın altıncı saniye sonundaki hızını bulunuz ve aracın hız zaman grafiğini çiziniz demişiz. Araç durgun halden harekete başlamış. Yani ilk hızımız arkadaşlar sıfır. Sorunun B şıkkını yaptığımız zaman zaten altıncı saniyedeki hızını da bulmuş olacağız. O yüzden direkt grafiği nasıl çizilir ona bakalım. Öncelikle ivme zaman grafiğinin altında kalan alanları bulacağız. Grafiğimizin ilk kısmında on çarpı ikiden yirmi metre bölü saniyelik bir hız değişimi görüyoruz. Ardından ivmemiz sıfır. Yani hızımız değişmeyecek arkadaşlar. Sabit hızla hareket edeceğiz burada. Sonrasında da ivmemiz eksi değer almış. Eksi beş çarpı ikiden bu aralıktaki hız değişimimiz de eksi on metre bölü saniye olmuş. Yani sola doğru bir eksi on metre bölü saniyelik hız vektörü ekleyecekmişiz. Şimdi hız zaman grafiğini çizmek için hazırız. Öncelikle hareketin zaman değerlerini zaman grafiğine işleyelim. İkinci saniye, dördüncü saniye, altıncı saniye. Harekete durgun halden başlamışız. Yani ilk hızımız sıfırdı. O yüzden çizmeye buradan başlayacağız. İlk aralıkta arkadaşlar hızımız sağa doğru bir yirmi metre bölü saniye artmış. İlk hızımız sıfır olduğu için arkadaşlar buradan yirmiye ulaşacağız. Yani ikinci saniyedeki hızımız yirmi olacak. Ardından arkadaşlar ivme değerimiz sıfır. Bakın ivme değerimizin sıfır olması aracımızın durduğu anlamına gelmez. Bu aracımızın hızının değişmediğini gösterir. Ve aracımızın o an bir hızı varsa ki şu an yirmi, yirmi olarak kalmaya devam eder. Dördüncü saniyenin sonuna kadar hızımız yirmi olur ve bu şekilde hız değerimizi de çizmiş oluruz. Son aralıkta da bizim hızımız sağa doğruyken sola doğru bir ivme oluşturmuşuz. Bu yüzden aracımız yavaşlayacak. yirminin üzerine on metre bölü saniye yavaşlarsak geleceğimiz yer arkadaşlar on metre bölü saniye olur. Ve altıncı saniyedeki hız değerimizi de buradan on metre bölü saniye buluruz. Yani sorumuzun A şıkkının değeri on ve grafiğimizde gördüğünüz gibi.
Soru anlaşıldıysa arkadaşlar hareketin anlatım kısmı buraya kadar. Konuyu burada tamamlıyoruz. Hareket konusu Ö S Y M'nin üniversite sınavlarında çokça sorduğu bir konu arkadaşlar. O yüzden bu konu hakkında çokça soru çözmeniz gerekiyor. Yani ne demeye çalıştığımı artık biliyorsunuz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.